Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Y T abone hilesi nokta com web sitesiyle birlikte arkadaşlar e, YouTube kanallarımıza abone kasacağız arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce bir, bir konuya açıklık getireyim arkadaşlar. Yorum kısmından bunları çok görüyorum artık. E, aynı videolarda söylediğim halde hala aynı konulara bahsediyoruz. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki S M V panellerinde abone kasmak için YouTube'a siz parayla birlikte e, abone satın alıyorsunuz. E, biliyorsunuz ki düşmeyen abone yok hiçbir zaman YouTube kanalında. E, Instagram'da platformlarda var düşmeyen takipçi S M V panellerinde ama YouTube'da yok. YouTube e, profesyonel bir hesap olduğu için, profesyonel bir ya-, e, yayın platformu olduğu için YouTube'da abone diyor ki e, YouTube sahibi orijinal kasınız diyor. Ondan dolayı arkadaşlar e, böyle düşmeyen aboneler yok. Siz paranızla aldığınız halde bin takipçi örnek, siz o bin abone bile tamamı gitmiş oluyor bile bazen. Paranız çöpe gitmiş oluyor. Siz burada ücretsiz yaptığınız halde diyorsunuz ki abi üç yüz tane takipçim gitti, abi yüzde yetmişi gitti. Arkadaşlar gidecek. Bunu YouTube kendisi yakalıyor, siliyor. Sizin burada amacımız videolarını keşfete çıkartıp abonelerinizi bu şekilde yükseltip yükseltip düşmesi önemli değil. Yükseltmeye bakınız. Zaten keşfete oynadığınız sürece arkadaşlar videolarınız oradan takipçi gelecek. Sizin amacınız burada kitlenizi yakalamak. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Hala abi abone düştü. Abi yanlış anlatıyor. Arkadaşlar yanlış anlatmıyorum. Biz burada eğitmenlik yapıyoruz. Ben, ben burada size anlatıyorum zaten arkadaşlar, bu şekilde hesap büyütülür. Bunları yapmanız gerekiyor. Detaylı eğitim almak da istiyorsanız arkadaşlar benim katıl butonum var YouTube kanalımda. Ona tıklarsınız. Ee, V I P ve V I P bölümü var arkadaşlar. yüz elli üç yüz elli alırsınız. Ben sana eğitmenlik de yaparım orada. Özel videolar atarım. Arkadaşlar dediğim gibi siz anlattığım halde eğitmenliğe giriyor, anlatıyorum. Yine aynısını ediyorsunuz bana. Ee, dediğim gibi siz büyütmeye bakın arkadaşlar. Düşecek, düşe düşe olacak zaten. Söylüyorum zaten. Sizin hesabınız profesyonel bir hesap değil. Ya da siz bir ünlü değilsiniz. Sizin e, YouTube kanalınız bir yüksek bir kitle değil, hesap da değil. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Videoya geçelim. Arkadaşlar Y T abone hilesi nokta com'la birlikte biz abone kasıyoruz biliyorsunuz. Biz buraya giriyoruz arkadaşlar. Buradan kodu kopyalıyoruz. Giriş yapıyorum. Buradan kodu kopya yapıştırıyorum arkadaşlar. Buradan fake hesabımı seçiyorum. Buradan onay veriyorum. İzin ver diyorum. Ve bunu siliyorum arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Bu sayfa da bana ait arkadaşlar. Ee, kış ayı geliyor. Dizi kolik diziler gelecek. Hesabıma giriyorum. Buradan kanallarıma giriyorum.
Bakın arkadaşlar, izleme sayımıza iki yüz kırk iki bin. Ben anlatıyorum ama kime anlatıyorum bilmiyorum. Anlatıyorum ama size anlamıyorsunuz arkadaşlar. Ben bile bu hale geldiysem diyorum, size gelmeniz kolay. Abone gönder. Kanal I D'sini baştan aşağıya sil. on beşi yaz. Gönder. Onaylıyorum. Tekrar geliyorum. Kaç takipçi? altı kaldı. Bunu da giriyorum. Yine siliyorum. Yine yapıştırıyorum. Pardon. altı. Bekleyin arkadaşlar, bunu göndermeden. on beş. Onaylıyorum. Bakın arkadaşlar artıyor. Küçük küçük de olsa artıyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi hesabıma gireyim. Instagram hesabım da arkadaşlar büyüyor. Bakın. Gün boyu gelen takipçi arkadaşlar. Bak. Takipler. Bakın arkadaşlar. Takipçilere bakın arkadaşlar. Gün boyu gelen takipçi. Hesabım da büyüyor arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Siz güzel bir yerlere geldikten sonra hesaplarınız da büyüyecek. Instagram, YouTube'dan görüp geliyorlar. Şimdi dediğim bu arkadaşlar. Güzel yerlere gelmek istiyorsanız bir yerlerden başlamanız gerekiyor. Bakın Instagram hesabım. Ortada yüz doksan beş bin. YouTube Studio'ya gelin. Bakın arkadaşlar içerik. İçer içeriklere bakın arkadaşlar. Videolar bu şekil. Ortada. Buraya kadar da arkadaşlar. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.